Perşembe saat yirmi üç sıfır dokuz. Ben Fatih Danacı, Dark İstanbul Salgın kitabının yazarlarından. Zaman Pilotu adlı öykümle bu antolojide yer aldım. Eğer e, öykümü okuduysanız ya da okumayı düşünüyorsanız unutmak kavramı ile ilgili bir derdi olduğunu göreceksiniz. Salgın teması üzerine şekillenmiş olan bir kitapta unutmakla ilgili bir konuyu işlememin sebebi kişisel, duygusal yaşanmışlıklar ya da çok daha farklı sebep olduğunu söyleyebilirim. Ancak tüm bunları bir kenara bırakırsak unutmanın insanoğlunun sahip olduğu en büyük lütuf, aynı zamanda da en büyük lanet olduğunu düşünüyorum. En büyük lütuf diyorum çünkü hayatın bize getirdiği pek çok zorluğu, hatta bütün zorlukların üstesinden gelebilmemizi sağlayabilmemiz unutabilmekten kaynaklı. Unutabiliyoruz. Aynı zamanda büyük bir lanet diyorum çünkü sürekli aynı hataları tekrarlıyoruz, aynı hataları yineliyoruz, yeniliyoruz. Bu da sanırım en büyük lanetlerimizden bir tanesi. İşte bu yüzden bugünün bir bireyi olarak geleceğe bir mesaj gönderme kaygısı içerisinde unutmak kavramının önemine dikkat çekmek istedim. Bizler ya da gelecektekiler umarım yaşadıklarımızı, hatalarımızı, her şeyden önce okuduklarımızı unutmayız. İyi okumalar.